Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'te inanılmaz bir olay yapacağız ve sizlere bedavaya gizli huge pet veren gizli egg'lerin yerlerini göstereceğim abicim. Yani bu videoda nasıl bedavaya huge pet çıkarabileceğinizi, hepsinde ne kadar çıkma oranı şansı olduğunu yazacağım, nasıl çıkarabileceğinizi yazacağım. Gerçekten inanılmaz, bombastik, fantastik, yani Hulk'ımsı, Iron Man'imsi, inanılmaz DC, Marvel, Batman her şeyle bir video olacak. Dostum Jaack daha alaka, geri bak gaza geldi bir tık.
Babam bak, beni delirtme babam bak.
Ama gerçekten inanılmaz bombastik video sizlerle birlikte olacak. Sizlerin nasıl bedavaya, bakın bedava, yanlış duymadınız, bedavaya nasıl 3 pet çıkarabileceğinizi göstereceğim. Hem de en değerli 3 petlerden ve bunları satarak nasıl diamond'a çevirebileceğinizi, yani nasıl elmas kasıp istediğiniz peti alabileceğinizi göstereceğim. Yani hem bu videoda sizlere bedava 3 pet çıkarmayı göstereceğim. Bedavaya bildiğiniz diamond kasma taktiğini vereceğim abicim. İnanılmaz bir video sizlerle birlikte. Fakat bu inanılmaz güzel videoya geçmeden önce hala dostum kanalıma abone olmadıysan şu kırmızı butona bir tıkla, abone ol. Yanındaki bildirimleri de tüm bir şekilde aç. Video like'ını bırak, yorumunu yaz ve en ama en önemlisi de huge pet kazanmak istiyorsan dostum bu videoyu sonuna kadar izle. Biliyorsunuz ki katıl butonumuz da açıldı. Katıl butonuna tıklayarak bana oradan maddi anlamda destek olabilirsiniz. Yani daha hiçbir üyem yok, hiç kimse bana destek olmadı ama gerçekten güzel yorumlarınızı, destekleyici yorumlarınızı okumak beni aşırı mutlu ediyor. Yani sevginizi bana belli ediyorsunuz. Beni seven değerli takipçilerim çok ama çok teşekkür ederim. Ben de elimden geldiğince sizleri bilgilendirebileceğim ve sizin sevebileceğiniz, eğlenebileceğiniz videolar üretmeye çalışıyorum. Dediğim gibi maddi anlamda da destek olmak istiyorsanız katıl üyeliğinden bana destek olabilirsiniz abicim dedikten sonra şimdi efsane videomuza başlayabiliriz abicim. Fakat bir dakika, bir dakika dostum gelsin. Şimdi top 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 top. Şimdi ilk olarak dostum beni düşünüp de gift atan değerli dostlarımın giftlerine bakacağız. Zaten çok fazla giftimiz olmadı. Üzülme be Jaack. Katıl üyeliğimiz olmayabilir. Gift atan çok izleyicimiz olmayabilir ama bizi seven has bir kitle var. Onlar için de bu videolar çekiliyor abicim. Gerçekten beni destekleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim tekrardan. Ve giftleri hızlı bir şekilde bakalım. Ondan sonra sizlere taktikleri göstereceğim. Dediğim gibi ayrılmayın abi. Şimdi tıkladık ve abicim inanılmaz gerçekten. Tıkladığımız gibi Madara 4K, Kerem Pro 614 1 milyar elmas atmış ve 15 trilyonluk gücünde pet atmış. Gerçekten ama gerçekten Madara'ya çok ama çok teşekkür ederim dostum. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten kral bir hareket. Şu anda bunu görmek bile beni aşırı mutlu etti açıkçası. The Dark Killer alttan tire K77 abi seviliyorum demiş ve pet göndermiş. Çok ama çok teşekkür ederim dostum. Ben de sizleri çok seviyorum. Foxy BS1 Atakar 0 al abi kullan bu kadar <laughs> demiş. Dostum çok teşekkür ederim. Düşünmen yeter. Buralarda küfür etti. <laughs> Bloklanmış ama hiç sorun değil. Gerçekten çok teşekkür ederim dostum 100 milyonluk diamond için. Al abi bunu da al deyip Dolyonlardan göndermiş 2 adet. Çok ama çok teşekkür ediyorum dostum. Gerçekten düşünmeniz yeter. Beni aşırı mutlu ediyor bunları görmek. Şu anda da ekrana çıkan isimden sizler de bana gift gönderebilirsiniz. Bunları da videoda bakabilirim. Bilal Erol 3456 10 milyon diamond göndermiş. Abi hediye demiş. Dostum çok ama çok teşekkür ederim hediyen için. Ozay 600k diamond göndermiş. Party Axolot göndermiş. Golden ve Doodle Shark falan göndermiş. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Ozay'ın videolarımdaki yorumlarını da görüyorum ve onları da kalpliyorum. Sizler de yorum yaparsanız okurum ve kalpleyebilirim. O yüzden yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapan herkese, gift gönderen herkese çok ama çok teşekkür ediyor ve giftlerin hepsini alıyorum hızlı bir şekilde dostum. Ve görmüş olduğunuz gibi 12 milyar diamond'ım oldu. Ben de video dışı zaten Trading Plaza'da falan katılıyorum. Yani ucuza pet alıp pahalıya satıyoruz abicim. Yani aslında kendi fiyatının altında pet Arayıp kendi fiyatına satmaya çalışıyorum desem daha doğru olur. Çünkü o zaman çok daha hızlı bir şekilde diamond kasmış oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi dostum diamond'ımız yaklaşık bir adet huge hell rock alacak kadar fazla diamond'ımız var. Yani istiyorsanız bu diamond'la birlikte bir tane huge hell rock alırım ve sizlerle birlikte bunun çekilişini yapabilirim. Bunu da istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yani sizlere bir adet huge hell rock hediye edebilirim. Bunu da istiyorsanız dediğim gibi yorumlarda belirtebilir ve videoma like atmayı unutmayın. Ve şimdi gelelim videomuzun en en önemli yerine, yani videomuzun amacına. Hızlı bir şekilde şimdi yapacaklarımı sırasıyla yapın abi. Huge pet kazanmak istiyorsanız bunları kesinlikle yapın. Teleport kısmına tıklıyorsunuz. Buradan Cat World'e geliyorsunuz. Buradan da Cat Tag'e gidiyoruz abicimiz bu şekilde. Ve selamun aleyküm. Cat dünyamıza geldik. Şimdi dostlar buradan görmüş olduğunuz gibi şurada bir akan bir şelale var abicim. Daha önce görmediyseniz bunların arkasında gizli bir kapı var. Hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada bir kapı var. Bu kapıyı da açabilmek için sizden 5 trilyon Rainbow Coins istiyor. Bunu da kolay bir şekilde kasarsınız açıkçası. Zaten burada chest falan var. Milyarlarca coins kasarak burayı açabilirsiniz abicim. Sadece 5 trilyon kassanız yeterli. Burayı da çoktan açmışsınızdır diye düşünüyorum. Zaten normal modda bu arada, yani hardcore modda da değil. O yüzden çok daha kolay bir şekilde burayı açabilirsiniz. İçeriği güzel ve kolay bir şekilde girdik abicim. Selamünaleyküm. İlk defa gördüğünüzü düşünmüyorum. Böyle bir mekan var burada. Yani zaten çok iyi petlerinizin olmasına gerek yok. Şu petleri şuraya göndererek dostum siz de gelip buradan pet kasabilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi dostum burada yanlışım yoksa bunlar huge balon petleriydi. Görmüş olduğunuz gibi dostum burada 2 adet huge peti çıkarma şansınız var. Ve 4 milyar coins'e görmüş olduğu gibi dostum buradan açabiliyorsun. Yani zaten buradan bir yandan chest kırıyorsunuz. Bir yandan da buradan gelip egg açabilirsiniz. Böyle hızlı hızlı. Burada gerçekten güzel ve kolay bir şekilde pet açarak kasılabilirsiniz dostum. Bunu kesinlikle ama kesinlikle yapmayı unutmayın. Şu anda bu petlerin çıkma şansını da ekrana yazdım. Burada gerçekten inanılmaz güzel bir şans var. Çünkü zaten başlıca 2 adet görmüş olduğun gibi dostum huge pet var. Bunların ikisinden çıkartabilirsin. Yani günde 2-3 saat AFK bırakarak, diyelim ki okula gittiniz veya işe gittiniz. Oyunda AFK bırakarak kendinizi şuradan gelip egg açarak abicim auto clicker falan kullanarak egg açabilirsiniz. Gerçekten kolay bir şekilde ve eve geldiğinizde arkanıza huge pet'i görebilirsiniz. Dediğim gibi bu taktiği kesinlikle ama kesinlikle uygulayın ve huge pet'in sahibi olun abicim. Sadece tek yapmanız gereken buraya gelip AFK bırakmak kendinize ve dediğim gibi çıkma şansları da bayağı bir yüksek. Şimdi sizlere diğer bir huge pet'in nerede olduğunu göstereceğim abicim. Hızlı bir şekilde yine teleporta basıyorsunuz. Doodle World'e gidiyorsunuz. Doodle Shop'a basıyorsunuz abi. Ve selamun aleyküm abicim. Doodle Shop'a geldikten sonra şu sondaki 2 adet egg var görmüş olduğunuz gibi. Burada bir adet daha huge pet var görmüş olduğunuz gibi dostum. Yanında da bunun golden versiyonu var. Bu petlerin de çıkma oranını şu anda ekrana yazmış bulunmaktayım. Yani çıkma şansı bu kadar abicim. Ve çıkma şansını arttırmak istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle şunları yapmayı unutmayın. Boostlar kısmından Süper Lucky'nizi ve Ultra Lucky'nizi basmayı unutmayın. Kesinlikle bunları basın. Hatta server'a da basın. Zaten biliyorsunuz ki Daycare var abicim. Yani bakım evinden çok fazla sizlere boost geliyor. Hem de oradan coins kasabiliyorsunuz. Yani gelip buradan coins kasmakla uğraşmanıza bile gerek yok. Çünkü dediğim gibi bakım evinden bayağı bir sizlere coins veriyor. Yani bakım evi bu oyunun gerçekten veri nur nimeti abicim. Oradan çok güzel ve kolay bir şekilde yararlanabilirsiniz. Buraya da gelip şu petten çıkarmak istiyorsanız, şu huge petten çıkarmak istiyorsanız kasılabilirsiniz veya golden'dan da kasılabilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten bütün luck'larınızı basın abicim. Bilgisayarınızı AFK bırakın birazcık. Yani birkaç gün yaparsanız gerçekten ama gerçekten çıkmama şansı yok. Şimdi sizlere diğer bir yeri göstermek istiyorum hızlı bir şekilde. Diğer bir huge pet veren yeri göstereceğim abi. Gizli egg'i göstereceğim daha doğrusu. Gerçekten bunlar gizli egg bu arada abicim. Hızlı bir şekilde gelelim ve 3. gizli Egg'imizi gösterelim. Yine yerimiz Doodle World'de görmüş olduğunuz gibi dostum, zaten nerede olduğunu tam olarak gördünüz. Şuradaki chest kırmaya devam ederken şu egg'den gelip şu görmüş olduğunuz huge cat petini çıkartabilirsiniz. Bu da Doodle Huge Cat falan öyle bir pet sanırım abici, bir yanlış yoksa. Gelip burada da kasılabilirsiniz. Bu peti de çıkma oranı şu anda ekranda yazıyor. Yani dediğim gibi çok kolay ve güzel bir şekilde oyunda 3 adet, hatta tam olarak 4 adet farklı farklı huge pet çıkarabileceğiniz egg var. Bunları kullanarak çok güzel ve kolay bir şekilde huge pet sahibi olabilirsiniz. Hem de bedava dostum. Evet, yanlış duymuyorsun. Hem de bedava bir şekilde bunların sahibi olabilirsin. Ve bunları güzel bir diamond karşılığında satarak istediğin bir huge pet varsa veya istediğin bir şey varsa onları satın alabilirsin. Yani gerçekten dostlarım, huge pet çıkarmak isteyen arkadaşlarımız için aşırı bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler de bu videomu beğendiyseniz alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapıp arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Ve dediğim gibi bildirim zilini de açarsanız çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki efsane, bombastik, fantastik videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.